Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kedi dilini Nescafeli suyla ıslatıp üzerine muhallebi yaptım ve onun üzerine de orman meyveli sos kullandım. Çok pratik, çok güzel, çok hafif bir pasta oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Evet, tarifine geçelim. Ben bir su bardağı ılık su kullandım. Onun üzerine bir paket üçü bir arada Nescafe atıyorum. Karıştırarak eritiyorum arkadaşlar bunu. Sonra şeker atıyorum. Yarım tatlı kaşığı şeker attım. Bana biraz şekeri az geldi. Yarım tatlı şeker daha attım. Toplamda bir tatlı kaşığı şeker attım. Ve karıştırdım, erittim. Ilık Nescafeli suyumuzu derin bir kabın içine alıyorum. Ve kedi dilini çıkarıyorum. Nescafeli su ılık olduğundan kedi dilleri çabuk çekiyor bunu. Hemen arkalı önlü ıslatıp tepsiye diziyorum arkadaşlar. Kedi dillerinin şekerli tarafı üst kısma getiriyorum. Çünkü biraz geç yumuşuyor orası. Muhallebi de gelecek üzerine ve daha çabuk yumuşayacak. Evet, hızlıca suyun içinde arkalı önlü çevirip çıkarıyorum arkadaşlar ve tepsiye diziyorum. Bir paket kedi dilinin hepsini kullanmadım. Biraz arttı. Evet, bir tane daha ıslatabilirim. Eğip onu da ıslatıyorum. Evet, kedi dillerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi üstüne dökeceğim muhallebisine geçiyorum. Bunun için 4 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Onun üzerine 5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve 4 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum bunu arkadaşlar. İyice karıştırıp sonra altını açıp göz göz olana kadar pişiriyorum.
Evet, göz göz oldu. Koyulaştı. Şimdi bir paket vanilya ekledim. Karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde. Son olarak da üzerine 1 yemek kaşığı margarin ekledim. Tereyağı da olur. Karıştırarak eritiyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz büyük ölçüde hazır. Bunun altını kaynayınca altını kısıp 1-2 dakika ocakta tutup alıyorum arkadaşlar. Evet, muhallebimizi kedi dillerinin üzerine yayıyorum. Muhallebiyi sıcak döktüğüm için kedi dillerin yumuşamasına yardımcı olacak bu da. Evet, kaşıkla düzeltiyorum. Evet, muhallebimiz de hazır. Siz dilerseniz üzerine meyveli sos yapabilirsiniz. Portakaldan veya çilekten veya kakao da serpebilirsiniz arkadaşlar. Ben hazır orman meyveli sos yapmak istiyorum. Bunun için 1 su bardağı suyu küçük bir tavaya aldım ve üzerine orman meyveli sosu döktüm ve karıştırdım. Sonra da ocağa aldım. Göz göz olana kadar, koyulaşana kadar pişirdim arkadaşlar. Ve altını kapatıp bunu sıcak sıcak muhallebinin üzerine döküyorum. Dediğim gibi el yapımı meyveli sos da yapabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, pastamız büyük ölçüde hazır. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hindistan ceviziyle, meyvelerle. Çok hafif, çok pratik bir tatlı.
Evet, ben kesimini de göstermek istiyorum. 1,5-2 saatin sonunda ben dilimledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesildi. Kedi dilleri yumuşamıştı. Ama siz garantiye almak için 4-5 saat bekleyebilirsiniz. Evet, kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde tatlımız hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.